Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün yedinci sınıf konusu olan arkadaşlar kütle ve ağırlıkla ilgili bir sorumuz var. Gelin bu soruya birlikte göz atalım arkadaşlar. Soru diyor ki K noktasından tırmanmaya başlayan bir dağcının tırmanma sırasında izlediği yol aşağıda gösterilmiştir. Buna göre dağcının verilen konumlarda kütle ve ağırlığı ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar kütle değişmeyen madde miktarıydı. Ağırlık da arkadaşlar bulunduğu yere göre değişen bir özellik var. Özelliğe sahiptir. Kütle ister K'de, ister L'de, ister M'de olsun arkadaşlar her yerde aynıdır. O zaman kütlelerini kıyaslarsak, karşılaştırırsak kütleler değişmeyen madde miktarı olduğu için her yerde aynı değere sahiptir. O zaman K'nin kütlesi L eşittir, L'nin kütlesi M eşittir. Ağırlık arkadaşlar deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça ağırlık azalır arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru, yani yukarıdan deniz seviyesine doğru indikçe de ağırlık artar. Ağırlık bulunduğu yere göre değişirdi. O zaman K, L ve M cisimlerinin noktalarının ağırlıklarını karşılaştırırsak deniz seviyesine en yakın olan K noktasındaki ağırlık daha fazladır. O zaman K büyüktür. Daha sonra arkadaşlar deniz seviyesine yakın olan bir de M var. K büyüktür M. Ağırlığı en küçük olan L olur arkadaşlar. O zaman grafiğe bakalım. Kütle değişme madde miktarı olduğu için arkadaşlar eşit olması lazımdı. Burada L büyüktür M, M büyüktür K yapmış. Yanlış. B'ye bakalım. Ağırlık K büyüktür M, M büyüktür L olması gereken burada eşit olarak vermiş. Bu da yanlış. C şıkkına bakalım. Kütle değişmeyen madde miktarı arkadaşlar. E burada K'nin kütlesinin daha fazla olduğunu göstermiş. C şıkkı da yanlış. D şıkkına bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? K'nin ağırlığı M'den büyük, M iki de L'den büyük. D şıkkı arkadaşlar bize doğru grafiği göstermiştir. Bundan dolayı cevabımız Diyarbakır olacak.